Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Yüksel Seçkin. Bugünkü videom Türkiye'nin en büyük eksiklerinden bir tanesi bence yeraltı madenlerinin ham madde olarak yurt dışına satılması. Bu en büyüklerinden bir tanesi bor madeni. Burada biz nakliye işiyle uğraştığımız için Türkiye'den gelen büyük bir tonluk çuvallar içinde bor madenini ham madde olarak görüyoruz. Genelde bu bor maddeler, ham maddeler genelde temizlikle alakalı farklı alanlarda kullanılıp KDV oluşturulup tekrar aynı ülkeler, hatta bizim ülkemize tekrar satılıp bizim halkımız bunu KDV'li olarak geri satın alıyor. Aslında en büyük eksiklerden bir tanesi biz ülke olarak biz yeraltı madenlerimizi veya herhangi tarımsal madenimizi KDV oluşturacak bir şekilde getiremiyoruz. Biz bizim yaptığımız fındığımızı alıyoruz, İtalya'ya veriyoruz. İtalya dünyanın bir numaralı İtalyan fındığı diye bizlere Çokokrem, en iyi güzel çikolata veya İsviçre, bu gibi ülkeler bize bu çikolataları tekrar dünyaya sunuyor. Halbuki onun ham maddesi bizde olduğumuz için bizler bunları işler vaziyette KDV oluşturulacak şekilde bunları dünyaya sunabilsek hem iç pazarda hem dış pazarda karlı olacağız. Özellikle Türkiye'ye dövizin gelebilmesinin en büyük şeyi dış pazara KDV'li satabileceğimiz malları oluşturabilmek. Ama bizler bor maddesini eğer elimizde tutup satabiliyorsak onlar bize onu işleyip tekrar geri satıyor. Ben Yüksel Seçkin, teşekkür ederim.